Merhaba arkadaşlar, ben Adalat. Bugün Terra Classic hakkında konuşacağız. Mevcut Terra Classic fiyat tahminimize göre Terra Classic'in değeri yüzde iki yüz otuz dokuz virgül on yedi artarak iki bin yirmi beş sonunda sıfır virgül sıfır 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 altı yüz yirmi dolara ulaşacak. Aşırı korku. Terra Classic tahminimiz, şu anda Hold Terra Classic. on üç Şubat iki bin yirmi üçte neredeyse tüm teknik analiz göstergeleri yükseliş sinyalleri verirken, diğer göstergeler düşüş sinyalleri vererek Terra Classic fiyat tahminleri arasında genel bir nötr hissiyatı gösteriyor. Aşağıdaki tam Terra Classic fiyat tahminine bakın, Terra Classic'in ne kadar değerli olduğunu önümüzdeki aylarda ve yıllarda öğreneceksiniz. Son otuz günde Terra Classic eksi yüzde üç virgül sıfır bir azaldı. Buna bağlı olarak önümüzdeki aylarda hafif bir toparlanma dışında alabiliriz. Şubat ayı sonunda Terra Classic'in değeri yüzde yüz on beş virgül altmış sekiz artarak yaklaşık sıfır virgül sıfır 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 üç yüz altmış yedi dolara ulaştı. Şu anda, tüm göstergeler tarafsız bölgeyi gösteriyor ve korku ve açgözlülük endeksi on beş nokta dört dört aşırı korkuları gösteriyor. Tahminimize göre Terra Classic'i tutmak için doğru zaman değil. Şu anda Terra Classic, iki yüz basit hareketli ortalamanın altında işlem görüyor. otuz bir Aralık iki bin yirmi üçten bu yana son üç yüz yirmi altı gün boyunca S M A, Terra Classic Holding sinyali gösterdi. Terra Classic'in fiyatı şu anda elli günlük basit hareketli ortalamanın S M A altında seyrediyor ve bir satış sinyali gösteriyor. Tüm teknik göstergelere göre iki yüz günlük S M A yakında düşecek ve fiyat Aralık sonunda altmış yedi virgül doksan dört doları görecek. Aralık iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört itibariyle, Terra Classic'in kısa vadeli elli günlük S M A'sı doksan üç dolar altmış beş senti gösteriyor. Göreceli güç endeksi R S I Momentum Osilatörü, bir kripto para biriminin aşırı satıldığını otuzun altında veya aşırı alındığını yetmişin üzerinde gösteren popüler bir göstergedir. R S I şu anda Revalue'da. Bu, L U N C piyasasının nötr bir konumda olduğunu gösterir. Evet arkadaşlar, bugünkü haber ve tahminlerimiz bu kadar. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Lütfen yorum kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.